Hadi! Hadi! Oha! Em Emad abi! Emad abi! Zeka! beş bin I Q'yum. Bugün Emad Naghi ve Deniz T K ile Minecraft'ta death swap isimli oyunu oynuyoruz. Basitçe beş dakikada bir birbirimizin yerlerine ışınlanıyoruz ve yerlerimiz değiştiğinde birbirimize tuzak hazırlayıp birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Dipnot, bu video için sabahlamam gerekti. Saat şu anda sabahın dört on biri. Bu ne kadar umrunuzda, video izlemek istediğinizi biliyorum. O yüzden çok kısa keseceğim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, ee, aynı şey oluyor. Ee, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Woo! Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
İyiyiz.
İyi misiniz?
Hayır!
<laughs> Değil misin? <laughs> Bağırmalı giriş. Oğlum Survival'a niye geçtin? <laughs> Yeni geçti adam.
<laughs>
Neyse. Bugün yanımda yıllardan beri YouTube'da bulunan, çok büyük işlere imza atmış Deniz T K var. <laughs>
Benden bahsetmiyor, benden bahsetmiyor.
Ve onun yanında yeni bir YouTuber olan Emad Naghi var.
Yıllardır ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
altı yaşında çocuk güzeli Yıldız geliyor.
<laughs> altı yaşında çocuk güzeli Emad Naghi var. Bugün ne yapıyoruz bugün? Bu videonun başında da açıklamışımdır ama e, death swap yani e, ölümcül yer değiştirme yapıyoruz ve bu kadar. Başlayabiliriz.
<laughs> Başlayalım.
Ya ve Akasya atıyor.
Arkadaşlar ben.
Bilerek mi yapıyor bunu ya? Farklı map değil mi?
Farklı mı hep?
Allah Allah, niye hep Akasya atıyor?
Oo, ben köy buldum.
Köy mü buldun?
Ankara köyü lan bura.
Al işte.
Ankara.
Ankara. <laughs> Allah.
Ya. <laughs>
Ama hayır, deniz gelmiş buraya. Bura
Lan hayır. Dalga geçme Ankara'yla.
Ankara deniz gelmiş.
Ankara'da deniz var, tamam mı? Siz göremiyorsunuz.
<laughs> Evet evet. Sanırım yemek yemeyi unutmuşum. Bir sürü deniz var burada.
Şimdi beş dakikamız var. Bana çok acilinden basic tools. <clears throat>
Oğlum lütfen daha çok istiyorum bundan. Bundan lazım bana.
Oğlum ben
Hop hop.
bu demir golem var, tamam hallettim sizi. Yemeğim de var.
Ya arkadaş, demir goleme vurup şey yapacak, ışınlamamızı bekleyecek var ya.
Dur bakayım, dur bakayım.
Hop.
Ha. Oha lan çok mantıklıymış aslında.
<laughs> Ama vuran kişiye odaklanır galiba, değil mi?
Yok yok, ben demiri kaçıracağım.
Değişene değil.
Evet evet.
O yüzden olmaz. O yemez maalesef.
Ya bir anda ışınlandığı için belki diğerini getirir yani.
Olabilir mi öyle? Denemekte fayda. Bence birisi denesin.
<laughs> bir, bir tane öyle tuzak yapılabilir, evet.
<laughs> Deniz dene bence kardeşim ya.
Başka bir şey deneyeceğim.
Ya önemli olan bir şey de ölmemek bu arada.
Oo.
Evet, ona dikkat çekerim.
Evet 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 evet.
Settir mettir bir şeyler yapın ki hani anladınız mı? Daha az hasar.
Kesinlikle.
Ya da ne bileyim bir su kovasıdır, bir yataktır.
Bir balta falan.
İ- inek var.
Abi bana demir lazım.
İnekle tuzak yapılır mı lan?
Kesinlikle yapılır.
Oh shit. Öleceğim kendi kendime.
<coughs> İneğe tuzak yapılır. İnekle değil de.
<laughs>
Piston tuzağı.
Az kalsın ölüyordum.
Pislik seni. Gece oluyor.
<laughs> Aman aman.
Bu da demek oluyor ki arkadaşlar yaklaşık üç dakikamız kaldı.
Aa, hmm, mantıklı.
Ya.
Oo.
Çok mantıklı.
Say Aa işte bu. Tamam, orada bulabilirim bundan.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hop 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 hop.
Acıkma, acıkma. Erkekler acıkmaz.
Erkekler acıkmaz mı? Abi bu nasıl bir cinsiyetçilik?
Erkek ol.
Çıkmaz mı?
Abi bu nasıl bir cinsiyetçilik?
<laughs> Dur oğlum dur.
<laughs> Abi ben yemek yemeyi seviyordum ya.
Erkek ol ve oraya kadar koş.
<laughs>
Düştüm.
Ankara'da su var sanırım.
Ay mı? Ay adam erkeklikten çıktı.
<laughs>
Yemek için erkeklikten çıktı be. <laughs> Tamam, ben şimdi eğer ki bana yüksek bir tuzak yaparsanız kurtuluş aracımı hazırladım ben, öyle diyeyim size.
Ha buldum buldum. Aha. <gasps> Ne dersiniz?
Hop hop. Hop hop. Ne ne dersiniz?
Olur ha.
Ne oluyor orada?
Dur ya bir dakika. Kendi kendime konuşuyorum.
Ne oluyor bu aşağılık Minecraft dünyasında?
Yalnız keşke kova yapsaydım ya.
<laughs>
Kazma var şu an elimde.
Keşke yapsaydın kardeşim. Dur şimdi.
Arkadaşlar şurada bunun menbaı var.
Şu, aha.
Hiçbir inventör açık değildi değil mi?
Ha değil.
Ee, maalesef.
Açalım mı?
Çok üzgünüm dostum.
O işte kurtarma aracı yaptım kendime.
Bunu bunu alayım.
Açlık diye bir şey yok. Erkekim.
Erkekin.
<laughs> Erkek.
Ölecek birazdan.
Aa! Vallahi açlıktan öleceğim ha.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Çabuk. Kaç dakika var bilmiyorum. Bunların pişmesi lazım hızlıca. Her an dönebilir şey olabilir.
Bir dakika falan belki daha az.
Bir dakikada tam pişer, pişer, pişer. Ne olur, ne olur. Bak birazdan saniye sayacak gibi hissediyorum, ne olur.
İnanılmaz bir leş bayağı yani.
Piş artık.
Evet ya, saniye sayarsa boşa sayar.
Piş, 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 piş. Teşekkür ederim. Kova ver bana.
İki dakikaya sayar büyük ihtimal.
Tamam. Bunu buraya alıyorum. Bunu böyle koyacağım.
Ben taş eşyalar yapayım da.
Sonra bunu elimde tutacağım. Tamam, şunları alayım yanıma da size vermiş olmayayım.
Oh tamam. Oh, oh.
Oo, Deniz T K meydan upgrade mi? Hadi bakalım.
Oo atma.
Hadi bakalım.
Ben birazcık köyden uzaklaşayım da sonra gelmeyin.
İnşallah, inşallah yiyecek bu taktiğim şu anda.
Emin misin yiyeceğinden?
Değilim.
Aa! Hayır! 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 Öleceğim, kesin öleceğim.
Hadi ölmedim. Kim yanıyor? İşte bu. <laughs> Yaktım. Evet abi yaktım.
Allah'ım! Cayır cayır yandım. Ulan! Şurada bir dans edeyim yanmamın şerefi.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, çok iyi, çok iyi.
Hayır git Creeper.
İlk tuzağım işe yaradı, güzel. Ve Emad abi bir şu an. beş olan kaybediyor bu arada.
Hmm.
Hmm.
Seni gidi fındık kıran.
Oo.
<laughs> Yılanı deliğinden çıkaran.
Şimdi aa!
Oo, Deniz T K.
Burayı
Deniz T K yukarı bak. Ne haber?
Merhaba. İyiyiz.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyi sen.
İyiyiz. Kaç kişisiniz?
İyiyiz sen yalnız.
<laughs>
Ben ve e, Minecraft.
Ben, <laughs>
Paşa keyfi.
ben ve ben ve Allah.
Yalnız ben kendi kendime öleceğim yakında.
Lan lan lan. <laughs> Arkadaşlar burada barınmak çok önemli.
<laughs> Öyle mi?
Ya öldüm.
Öldün mü? Aha bir oldular.
Evet.
Oley!
Aa, aa! Hayır!
Adam yeniyor ya.
Ben hala sıfırım.
Ben de öleceğim ya.
Creeper'ı öldüm.
Ölmeyin.
Ben niye yatağı altına yaptım
<laughs>
Senin
ya?
Ay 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 ay.
Allah'ım.
Emad abi ya.
No. Tamam tamam yerini hatırlıyorum. Şuralarda bir yerdeydik herhalde değil mi? Evet.
Herhalde.
Herhalde yani umarım.
Oğlum çok iyiyim, çok iyiyim şu an, çok iyiyim. Ölmedim, bir kere ölmedim. Şimdi. Aha, orman yangını var.
Ben bir de iki kere ölmüşüm Allah.
<clears throat>
Ben büyük ihtimal Berkay'ı bir iki sene içinde öldüreceğim ya. Sorun yok.
Bir iki, bir iki sene mi?
Bana bırakın. Bana bırakın.
Bir iki, gerçekte mi öldüreceğim? Bir iki sene içinde öldüreceğim ne demek?
<laughs>
<laughs>
Hayır yani şey olarak ya, Allah Allah.
Ne oluyor ya?
Dolabına bakmayı unutma geceleri <laughs> yoksa gelebilir.
<laughs>
Creeper git. Creeper'ları öldürmek gibi planlar.
Güzel planmış abi.
Oo, çok güzel bir plan verdiniz ya.
Ne? Ne yaptık lan?
Ya yürü git lan.
Bir şey yapmadık oğlum biz.
Çalıp çalıp durma bak. Cani çocuk. <laughs> Bu hafta okula gelme.
<laughs>
Nereden bildin?
Sessiz çocuk sensin değil mi Deniz?
Lan.
Kendi okulunda.
<laughs>
Zaten
Ay ay. Aa, aha geldi.
Tamam.
Gelmedi sanırım.
Tamam arkadaşlar.
Evet.
Yani plan planı anladınız chat.
Monster Hunter mı? Ya ne yapıyorsun gene ya? Ne var aklında ya?
Chat planı anladın.
benim planım var da şu zombiler vermiyor izin.
Aha bir şey buldum. Bu ne lan?
Aa, git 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 git. Hah, hayır.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam.
Gene mi ölüyorsun yoksa Emad Naghi?
Öleceğim ben.
Aa, yeter ama.
Hakikaten gene öldü.
Ya çok yaratıcıydı gayet.
Aa.
Ah be abi. Olsun be.
Zombiler ya.
Allah Allah kahretsin, çok yanlış bir şey yaptım.
Videoyu izleyenler şu an yani
<laughs> Ney?
Senden korkuyor değil mi?
<laughs> Ney? Video izleyenler yani.
<laughs> Yani evet.
<laughs> Anladınız siz.
anladılar, anladılar.
Hmm.
<laughs>
Anladılar.
Ağzına tük. Aa!
Hayır ya, hayır ya. Neyse dur bakayım.
Aa!
Aa!
Kurtuldum! Lavdan kurtuldum! Lavdan kurtuldum!
Yaptım, yaptım.
Woohoo!
Abi Creeper tarafından.
Lavdan kurtuldum! Oha!
Ben de lavdan kurtuldum.
O zaman senle ben değiştik Deniz. <laughs>
Hayır, ben Creeper tuzağı kurmuştum.
Creeper tuzağı Emad... Aa, Emad abiye gitti o zaman o. Emad abi dört oldun.
Allah kahretsin.
<laughs> Emad abi iyi misin?
Yalnız evet abi geberecek gibi.
Ben eğleneceğim.
<laughs>
Vallahi eğleneceğim.
Allah kahretsin. Aa, kendim öleceğim.
Geberecek artık.
Lütfen öl.
Deniz, senin bulduğun köy Akasya köyü müydü?
Evet, ben orayı komple.
Ulan ya, ben oraya yeni geldim ya.
Allah! Popomda Creeper patladı.
Buradaki golemi almıştın değil mi sen?
Tamam.
Evet evet aldım.
Şimdi buraya kadar gelmemiz arkadaşlar yaklaşık yirmi yirmi beş saniye falan sürüyor.
Ah be.
Demek ki hala var.
Ben de şu klasik şeyi yapacağım ya.
Tamam ben çok çok.
İçimde kalacak yoksa.
Hmm.
Kalmasın diye yapacağım.
O klasik şeyi tahmin ettim.
Ya git örümcek, git git, senin var ya.
Bol bol toprağa ihtiyacım var çünkü.
Git lan.
Zaten.
Git lan lava.
Benim kalbim.
Ha? Oh be. Arkadaşlar ben gerçek büyükten büyükten bir enayiyim.
Olur olur, bir şey olmaz. <laughs> Niye?
Kendi kendine ölüyor ya. Harbi.
Ya keşke kendi kendime ölsem.
<laughs>
Kendine mi tuzak kurdun?
Ah, çok daha kötüsü.
Bunu yapacağım ya. Hop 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 hop. Hadi bakalım.
Ben başlayacağım şimdi ben.
Aa, oğlum Minecraft oynayamıyorum.
Ya demir varmış ya. Keşke görseydim onu.
Demir mi?
Evet.
Demir varmış.
Demir?
<laughs>
What's your name? My name is Demir.
Dimitri.
Aa, Dimitri.
Bakıyorum etrafa.
Dimitri.
Arkadaşlar.
Anısı mı var abi? Dimitri'ye niye üzüldün?
Aa başlangıç yeri buldum.
Yok ya, şey Spider-Man Homecoming'de vardı ya.
He. Hadi artık ya. Nerede kaldı bu swap ya?
Evet ya, hadi ya.
Hey, hepimiz hazırız. Alo oyun hadi.
Oğlum benim kalbe bak Allah aşkına, ben zaten direkt öleceğim ki.
<laughs> Aa geldi.
Abi,
Tamam.
Geldi.
Chat tamam.
Allah.
Aa!
Neredeyim lan ben? Yokluktayım anasını satayım.
abi.
Bu ne? Aa Emad abi gitti.
Elendi.
Ben hiçlikteyim abi, bu ne?
<laughs>
Bura nere? <laughs> Ben nasıl çıkacağım buradan peki? Her şey karanlık.
Çıkamıyor, üstünü kıracağım.
Ya üstümde lav var.
Evet.
Aha! Aha! Ya koydukça geri geliyor. Abi! Aa! Aa!
Elendi sayılır o da.
Su yok mu? Ya suyum gitti.
Çıkamıyor.
Hayır!
<laughs> Hayır bir de zamanından da ettim onu Deniz. Şu an sen var ya çok daha öndesin.
Dur, Deniz'e devam mı ediyorum ben?
Evet.
Evet.
Tamam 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 tamam. Gel bakalım Denizcan.
Menemeni öldürüyor.
Menemen. Menemene menemen. Kendi solomu söyleyeyim mi peki?
Söyle.
Söyle.
Küçücük bir bebekken menemen bana geldi. Bana ınga dedi. Ben niye ata vuruyorum ki? Bana ınga dedi dedim menemen gerekli.
Gerçekten niye atla vuruyorsun? Dur bakayım.
Kötü insanlar gelip bunu. Ben niye hayvan kesiyorum abi? Bir şeyler yapmam lazım. Dur. Deniz hazırlanıyor şu an. Dur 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 dur.
Hadi oğlum hadi.
Sen sinematik çekim mi alıyorsun şu an Emad abi?
Evet. Nereden bildin lan?
<laughs> Ya uçuyorsun ya şey. Tahmin ettim.
Görünüyor mu?
Oğlum ya son anda kurtulamadım tuzaktan.
Görünmüyor da öldün ya. Bir de söyledim ne yaptığımı.
Ha.
Menemeni öldürüyor falan.
Evet, buraları kullanırsın diye sinematik alıyorum.
Oh yeah, teşekkür ederim. Bak burası okey işte.
Şimdi de denize bakalım biraz da.
Burası gayet okey. Bak şimdi neler yapacağım.
Denizimiz.
Bir şeyler arıyorum ama bulamayacağım gibi hissediyorum.
Denizim su var sadece, su.
Ara bakalım Denizcan. Deniz sana ne yapabilirim ya? Bana örnek versene biraz.
Denizim ne yapıyorsun lan? Oha.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Oha! <laughs> Boğuluyor.
Boğuluyor mu Deniz? Aa canı gidiyor. Ha yok benim canımmış o.
Aha! Salak.
Gel. Ağzına tüküreyim.
Müthiş taktikler.
Kaçtım. Kaçtım.
Amacım aa, direkt kaynakları kesmek şu an.
Tamam, seni bunların arasına bırakacağım da bunlar
Aslında o kaynakları kullansana.
bir tık daha lazım.
Çekiyor ya.
Ne yapacak ya? Ne kaynağı ya? Ne yapıyorsunuz ya? Abi takım oldular, korkuyorum. Deniz harbi ne yapıyorsun sen ya? Allah kahretsin, öleceğim.
Oğlum adam suyun altında nefes bile alıyor.
Korkuyorum. Deniz bak ben iyi bir oyuncu değilim. Ne olur ağırdan al.
Oh shit, boğulacağım.
Oh shit.
Oh shit.
<laughs> Oh shit.
I Q'mun yetmediği şeyler yapıyor şu an. Tamam, ben Berkay'ı izlemeye gidiyorum.
<laughs> I Q'lerimiz.
Daha daha düşük I Q şeyler.
Gel ikimiz bir deniz ediyoruz gel. İkimiz bir deniz ediyoruz gel. Allah ya ne ara ya?
Aha.
Hani bu kadar hızlı değişmiyordu ki normalde. Cık, arkadaş. Oha. Aha bu. Gene yaşıyorum. Gene yaşıyorum.
<laughs>
Deniz aldı mı? Kurtuldu mu?
Kurtuldu.
Dur. Aa suyun. Lan. Nasıl yaptım bunu oğlum? Çıkamayacağım. Vallahi çıkamayacağım. Deniz! Buraya nereye indin?
<laughs>
Ya Deniz burası nere?
<laughs>
Ya arkadaşım. Aha. Oha!
Oha!
Em Eman abi!
Oha!
Eman abi! <laughs> Zeka!
Kurtuldu.
beş bin I Q'yum! beş bin I Q! Lan nereye indin oğlum sen?
E, ikisi de kırdı değil mi?
Aa, aa, oh, oh, tamam.
Oğlum sen de mi biliyordun ondan nefes alındığını?
Abi şu an düşündüm, yemin ediyorum şu an düşündüm. <laughs> Aman aman. Lan nasıl çıkacağım peki buradan?
Allah.
İnanılmaz.
Abi yaptığı taktiğe bak.
<laughs> Kır şunu, kır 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 kır.
Berkay'ım duvarı kır. Solundaki duvarı kırsana.
Ah ah tamam. Solumdaki duvar nere? Bu mu?
Ya boşluk yap işte kendine. Ha, sonra gir oraya.
Yaptım yaptım, boşluk yaptım, tamam.
Etrafını kapat.
Oğlum
Blokla.
Ne taktik veriyor adam?
nereye indin sen? Adama bak nereye inmiş ya. Yalnız abi yemin ediyorum anlık düşündüm. Gram haberim yoktu böyle bir şey yapabildiğimden.
Deniz'im orada bir sürü odun var be.
Odun var be Deniz.
Bunu boş ver de anlık bir eşya aklıma geldi.
<laughs>
Oh. Ya.
Ben birazcık keşfe çıkacağım. beş dakikada neler yapabiliyorsam.
Ne beşi oğlum?
Oo bayağı.
İki dakikan kaldı.
iki dakikam mı kaldı?
Sen suyun altında zaman nasıl geçiyor sanıyorsun?
Var mı?
<laughs> Lanet olsun.
Abi denizi izliyorum. Deniz böyle Bir şeyler planlıyor ama bütün planlar ona az gelip daha yenisini planlıyor.
Ya korkuyorum. Korkuyorum, korkuyorum.
Şu an hardcore zamanlarım geldi.
Aba.
Vay arka adamın mazisi var.
Aha. Oha bayağı elmas var şurada ha.
Zor. Ne elması abi ya, Allah Allah.
Vay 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 vay.
Aa!
Oha bak.
Aa!
Şurada bile elmas var.
Ah be.
Aa ben Deniz'i çekmeyi unuttum.
Oğlum yalnız
<laughs>
<laughs> Ben kendimi boğacağım. Lan! Abi kendimi boğacağım şaka gibi. İskelet! Aa! Git! Git! Git lan git! Yürü git! Yürü git! Abi! Kendimi abi! Oh, oh, oh tamam. Allah'ım ya! Aa! Tövbe tövbe.
Aa çok iyi yerdeler ha. Berkay'ım crafting koydu.
Aa, Allah kahretsin.
beş, dört, üç, iki, bir.
Yapamadım ya. Aa, oha! Adamı bak. Hem yüksekten attı hem lava attı ya.
double trap yaptım.
Çüş. Anında öldüm. Sen oradan kurtuldun değil mi? Orada ölme ihtimali yok zaten.
Fikir güzel ama yemezler.
<laughs> Deniz?
Ben sana daha beterini getireceğim şimdi bekle.
Ne?
<laughs> İntikam yemin etti adam.
Yapma! Yapma! <laughs> Ne olursun yapma.
Emat çok iyi biliyor otuzu.
Allah Allah.
Haydi ben ne biliyorum lan.
Ya senin...
Deniz onu nerede yap biliyor musun? Nether'a git.
Nether'a mı gitsin?
Evet Nether'a git.
Gitme, gitmesin, gitmesin yok.
Oğlum Deniz, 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 arkan Deniz, Deniz. <laughs>
Deniz ölüyor musun? Deniz ölüyor musun? Ne oluyor?
Kendi tuzağına düştü.
Yemin etsene. Aa ölüyor, ölüyor.
<laughs>
<laughs> Ölmüyorum.
Ölmüyor, ölmüyor.
Vallahi var ya.
<laughs>
Deniz şu yukarıda bir tane daha var, onu yapabilirsin.
Şuradan. Okey.
Aha. Aha.
Hadi, hadi Deniz, lütfen ye bunu. Ne oluyor? Y- yüksekten düştüm. Abi! Deniz ölüyor musun peki? Deniz ölecek misin?
Deniz ölmedi.
Deniz öl!
<laughs> Abi Deniz çok zeki.
Ya yemedin mi?
Aa yemedi.
Aha, aha aklıma müthiş bir şey geldi, aklıma müthiş bir şey geldi.
Yaşadım.
Yaşadın mı? Ya Emad abi, Emad abi Deniz'in tuzağını kullanacağım. Bak.
<laughs>
Onu, onu, onun silahını ona karşı kullanacağım şimdi.
Çok mantıklı.
Allah küreğim kırıldı ya.
Ee, Berkay Tyson.
Oh yeah! Ama Jake Paul yendi onu ya.
Ya.
Tyson olmayayım abi. Tyson'ın karizması kalmadı. Tam son saniyede altındakini kıracağım. Yani kurtulma şansı çok yok. Kendim düşsem çok komik olur değil mi?
Dur.
Tamam.
Dur.
<laughs> Dur yapma yeter.
Yalnız şu yanları kırman lazım gibi.
Öyle mi? Doğru.
Çocuğu kurtaracaktık beleşten ama. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Yine kurtulacak ama bence değil mi? Aa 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 aa.
Öldüm ya.
Eğer ölürse oyun bitiyor.
Tamam şimdi bu planım işe yarıyor.
Eğer ölürse oyun bitiyor.
Bu planım işe yarıyor ve denize iniyoruz hadi. Dur şimdi.
Hayır. Ölmeyeceğim.
Berkay biraz daha diğer tarafa doğru atla.
Buraya. Heh, tamam. Tamam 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 tamam.
Ha ha ha.
Aa, oraya daha çok lav gitmiş zaten. Tamam. Deniz gelme. Deniz ne yapıyorsun? Gelme. <laughs> Deniz. Gelme lan. <laughs>
<laughs> O benim taktiğim.
Gelme.
Yapma oğlum. Obsidyen oldu işte, kurtulacağım.
Gelme. Çok korktum abi. Gelme.
Allah taş yaptın her yeri.
Gelme.
Senin ha yol yaptın adam.
Ya gelme. <laughs> Gelme.
<laughs>
Gelme git. Gelme. Deniz gelme lan. Abi hayır, kırma kırma. <laughs> Gelme.
Aha beş, dört, üç, iki, bir.
Aa, gelme.
Aha yanıyor, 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 yanıyor.
Hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu. Clutch'la bitirdim bir de. <laughs> Harikaydı. Elinize sağlık. Abi çok iyiydi. Woo! Allah lan lan. <laughs> Yapma yapma.